Merhaba arkadaşlar, Eren Oyunda hoş geldiniz. Bu bölüm e, Minecraft Pocket Edition'da, pardon dilimi ısırdım, çok acıdı. Minecraft Pocket Edition'da nasıl serverlara girdiğini öğreteceğim. Başlayalım. Şöyle biraz sesi kısalım. E, onda ilk önce şu sağ üst köşedeki yeni, yani şu N E W'ya basıyorsunuz. Ondan sonra şu dokunduğum şeyin yanında ok işareti var. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra I P adres diyor. Oraya gelip pardon. Oraya gelip S G nokta L B pardon L B S G nokta net yazıyorsunuz. Name'inizi de şöyle Eren Oyunda yazalım. İstediğiniz şeyi yazarsanız. Ondan sonra kurduk haritamızı. Bakın. Ama on iki nokta bir olmalı. Olmazsa çalışmıyor. Bakın şöyle yeşil yeşil ışık yandığında girebilirsiniz. Şu an evet. Böyle bir ara karşınıza çıkacak. Burada doğacaksınız tam. Şu vurduğum yerde. Burada Sky var, Spleef, The Walls var. Siz sadece Survival Games'e, yani Hunger Games'e girebiliyorsunuz. Bunlar başka şeyler için. Ee, başka sürümler için. on iki nokta birde sadece Survival Games'e girebiliyorsun. Ve Sky varsa Sky varsa on iki nokta birde giriyorsun. Yani öyle Survival Games'e böyle geliyoruz. Bazen tabelalar çıkmayabilir. Çıkana kadar bekler misiniz bilmiyorum ama şöyle join yazıyor. dokuz kişi gitmiş şu an. yirmi dört kişi de yirmi dört kişi sınır. Şöyle bunlara da basabilirsiniz istiyorsanız. Şöyle join'e basıyoruz ve böyle iste, yani istediğiniz değil, oyun bir harita seçiyor ve başlıyorsunuz. Bazen harita elinize şey, altın kafalık, altın chest plate, deri şey, deri pantolon, deri ayakkabı şey ve e, ne denir ona, şey veriyor.
Balta veriyor. Şey. Ama o şansınıza kalmış. Şöyle sayıyor. One go. Şöyle chestlere doğru yöneliyoruz. Bir tanesini açalım. Şöyle hızlıca almaya çalışalım. Şu chest'i açmamışlar. Şunları alayım. Evet. Şunu da bakalım. Yani bu oyun yani oynamayacağım. Öyle şey olsun diye, yani öğrenin diye gösterdim. Neyse arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.